Sükût ol diline, insanca yaşa. Kültürlü insanın söylenir namı, tarihe kaydolur bir gün encamı. Alemi incitme Aşık İlhami, vur sazın teline, insanca yaşa diyoruz. Bugün burada demin de belirttiğimiz gibi <coughs> birbirinden değerli iki tane ailenin dostluğunu akrabalıkla pekiştirdiği bir gündeyiz. Ercan Çimendağ kardeşimin ve Ercan Bey'in, Hüseyin Bey'in de yeğeni Hüseyin Usta'nın Şah İsmail oğlumuza Selcan kızımızı gelin aldık efendim. Allah hayırlı mübarek eylesin. 23 Şubat Pazar 2025 hatıralarda kalır inşallah. Ben acizane kendimi şöyle bir tanıtayım diyorum. Namerde olmuşum daima hasım. İnancım tam gönlümdedir ihlasım. Gültekin'im Bulutoğlu mahlasım. İlim Kars'tır Arpaçaylı aşığım. Hemen sağ tarafımda duran yine Kars'ın ender yetiştirdiği aşıklardan benim de yol arkadaşım, değerli sanat arkadaşım Arif Gülcan ile bu ufak burada bir gönül sohbeti yapacağız. Benim değerli dostum Ercan Çimendağ dedi ki bu güzel günümüzde, bu güzel anımızda dostum olarak, arkadaşım olarak seni de aramızda görmek istiyorum. Şerefi yüce olsun. Allah hepinizi var eylesin. Saz söz sırası Gülcan'da. Buyur Gülcan.
Tabii Gültekin Bey gerekenleri size aktardı, söyledi. Cenab-ı Allah en kötü günümüzde böyle güzel eylesin. Allah nişanımızı da hayırlı uğurlu eylesin.
Amin.
İnşallah nişanında söyledik, düğününde de söyleyeceğiz.
İnşallah.
Allah o günleri de bize nasip eylesin.
Amin.
İki çiftimizin evine de Resul Efendimizin evinin huzurunu, bereketini nasip eylesin.
Amin.
Amin.
Bir sözümde böyle söyledim. Öyle bir zamana kaldık hele bak, ne tadım ne tuzum kaldı dayıcan. Menfaat çoğaldı, ortam bozuldu, ne tadım ne tuzum kaldı dayıcan. Kimsenin kimseye olmaz faydası, tazı aslan oldu, aslan da tazı, çakal da oynuyor kurtlara kozu, ne tadım ne tuzum kaldı dayıcan. Arif Gülcan'ın budur savaşım, yarınlar oluyor benim telaşım. Dertten kurtulmadı bu garip başım, ne tadım ne tuzum kaldı dayıcan. Tadım da yoktu, tuzum da yoktu. Alışmıştı bu eski düğünlere, böyle ortamlara, bu cemaati görünce neşem de yerine geldi, tadım da tuzum da.
Eyvallah.
Allah sizlerden razı olsun. Sağ olun, var olun diyorum.
Az, az.
Teşekkür ediyorum.
Bir de oraya
Aynen. Sağ olun.
Aç oğlum, aç.
Aç, aç, aç.
Çok sağ olun.
Hey, Zeki dayı parayı aldı. Zeki abi bugün partide kalmadı. Bırak.
Kamil insan söz konuşur her zaman darayına. Kamil olan söz konuşur her zaman darayına. İnsan derdini halledemez her zaman parayla. İstersen Süleyman ol, ser verir kara yere. Varsa bilir derdini halleder Mevlayına. İster isen Süleyman ol, ser verir kara yere. Varsa bilir derdini halleder Mevlayına. Varsa bilir derdini halleder Mevlayına. Dursun. Çok sağ olun, var olun.
Arşta.